Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi üç model full elektrikli B Y D arkadaşlar. Aracımızı güneşin ısısından ve zararlı ışınlarından korumak için, enerji tasarrufu sağlamak için ön cam LLumar Air seksen, yan camlarımız ve sunroofumuz LLumar A T R on beş olmak üzere aracımızı komple koruma altına aldık. Bu da son hali arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi LLumar'ın göz bebeği LLumar Air seksen ön camımızda, LLumar A T R on beş yan ve arka camlarımızda. Aynı zamanda tabii ki, e, sunroof perdemiz ve arabanın içi ısınmaması için gördüğünüz gibi komple LLumar A T R on beşte sunroofumuzu, cam tavanımızı komple <clears throat> güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına aldık arkadaşlar. Müşterimiz şehir dışından, Eskişehir'den bizi tercih etti. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.